Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte pet takası yapacağız.
evet
Kanalda ilk videomuz arkadaşlar.
evet kendimden bahsedeyim ben biraz.
Ee, birazcık kendimizden bahsedelim, evet. Arkadaşlar e, ben e, Lara, on bir yaşındayım.
İlk sen başla.
Bu arada benim kanalım değil, kuzenimin kanalı.
Şimdi ben tan kendimi tanıtayım. Ben Arda, on iki yaşındayım.
Kanal sahibi. Kanal sahibi.
Kanal sahibiyim. Ee, başka ne diyebilirim ki?
Kanal ismi.
Kanal ismimi söyleyeyim. Ee, P K X D Arda T V.
Şimdi arkadaşlar <laughs> biraz sizlere şey göstereyim. E, petlerimizi.
Petlerimizi. Böyle petlerimiz var.
Şimdi petlerimiz olarak bir böyle bir eski seriden böyle bir
Siz kapattık mı? Biz yok. Böyle petimiz var işte.
evet böyle bir petimiz var eski seriden. Bir dakika bir şey bakalım hemen. Burayı keseriz.
Yok, buraya kesmeye gerek yok ya.
Tamam. Ee, böyle bir petimiz var işte arkadaşlar. Daha sonra bu arada arkadaşlar yedi seviyeyiz. Yani daha iki gün önce açtık. Ona göre bence iyi yani.
İyi bence ya.
Sonra böyle yine o eski seriden bir fare var. Eski, iki ayaklılar serisi çok iyi gerçekten.
Fare, evet. Evet, ayısı falan var onun.
Evet. E, biz asla paylaş biz paylaşım Hayır, o, öyle bir şey değil o.
Bizde vardı ki zaten çilek, çikolata ayısı diye bir şey.
O biraz daha yaygın. Arkadaşlar sonra böyle dalmaçyalı var. Bu biraz dandik, yaygın. Ama bunu binek yapabiliriz. Ama yok işte.
Nasıl?
Üç tane lazım. Sonra böyle gökkuşağı köpek balığımız var.
Ya gördüler ya.
Mahvettin. Ay ne oluyor?
<laughs> İşte böyle köpek balığımız var.
<laughs> e, gökkuşağı köpek arkasından böyle çıkıyor, çok hoş değil mi?
Evet, yüz bini aldım ben P K X'te.
yüz bin P K X D parasıyla aldık bu arada.
Aslında ben bu hesapta almadım bunu. Diğer fake hesaptan açtım, aldım. Bu hesaba attım.
Arkadaşlar ve son olarak böyle efsanevi bir ejderhamız var.
Ve şimdi başlayalım. O ne iş?
Şimdi aşağı iniş yapılıyor.
Tamam. Oo.
Geldik. Şimdi böyle bir sürü petler var. Şimdi bizi kabul edebilecek kişilere geliyoruz. Şimdi amacımız bu arada yedi tane pet takas etmek.
Evet, çok uzamaması için.
Evet. yedi pet takasına girmek amacımız.
Şimdi
Şimdi hızlı olalım biraz. İnelim bundan. Ay niye böyle?
o o ne?
Bakın geldi bile bir tane bize.
Evet, o şey olan değil mi?
Şimdi şunu koyalım. Bakalım.
Bunu istiyordur yüzde yüz.
Aa, çok iyi.
İyi bu arada, baksana.
İki ayaklı. Tabii ki.
Hayır.
Ne? Arda tamam demedim mi?
Hayır.
İki ayaklı ama.
Hayır ya.
Güzel güzel toparma.
Hayır lan.
Arda. Ama pet takası yapmamız gerekiyor hadi.
Doberman iyi mi?
Ç- tabii ki. Kolunda taşıyor.
Tamam olur ya.
Ve arkadaşlar birinci takasımızı yaptık.
Ve gitti petim. <laughs>
<laughs> Olsun Doberman kazandık böyle. Ay binek olmadığını sandım.
bu, bu lalede vardı değil mi?
Galiba. İsim verme.
Arkadaşlar böyle bir Doberman kazandık, çok iyi. Wow, wow. Dağıtırım hepinize. Şimdi Doberman'da bunu dur şu an bu pet takısı. Bak bak bizim ejder, ejder, ejderhamızla bize hava ay. Bakın bizim ejderhamız burada şu an.
Ya keşke vermeseydik ya.
Aa burada bir tane daha ejderha.
Onu alak mı?
Hayır o ama binek değil. Baksana arasında boy farkı var. Geri ver ejderhamı. Şaka şaka. Baksanıza gayet güzel. Hem şu an e, tam tamına üç tane iki ayaklı bineğimiz oldu.
O da o, bir şey diyeceğim. O Doberman nasıl almışlar ki? Hangi ne, ne yaptı?
Bunu arkadaşlar bakın arkadaşlar ikinci istek geldi. İkinci şeyimize girdik.
O, o ne? O ne?
Ay blob koydu ama
Biri şey bu olur.
bu olur mu? Sana okey mi? Şimdi onaylayalım. Bakın bence kabul etmeyecek bunu bu.
Bence de de blobu çekip kabul eder belki.
Bence o Doberman istiyor bence. Kabul et hadi.
Bence kabul etmeyecek ama bak diyorum.
Bak çekti bir şey.
Neydi onun efsanevi koysun. Hiç ayak. Olur ama binek olsaydı bir şey değil mi alırdım.
Binek değil. Ben direkt alırdım. Dur binek sadık dost istiyorum. Binek sadık dost. Bu, bu, bu.
Binek istiyorum diyoruz. Hayır.
Adamdakine bak, bizdekine bak ama. Çok kötü. Hayır.
Blok koymuş da veriyor baksana olmaz. Çek. Buna karşı bu.
Tamam.
Okey. Kabul edecek misin?
Bence kabul etmeyecek. Hatta biz evet evet.
Ver biraz ben takas edeyim.
Reddet. Tamam.
<laughs> Şimdi bakalım binek de görsünler.
Evet. Dur sen atma biraz gezin ama bak atınca şey oluyor bir de.
Evet o yüzden. Ama bir şey diyeyim mi?
Arkadaşlar bir dakika biz iki dakikaya geliyoruz. Evet. Arkadaşlar süreye bakıp geldik hemen.
Evet.
Ee, şu an beş dakikadayız. Gayet iyi ilerliyoruz. yedi dakika. Şu an iki takas yaptık yanlış.
sekiz dakikada kapatırız yani öyle bir şey diyeyim. Şimdi
Biz şu an e, kaç takas yaptık biz?
az yaptık ya.
Bir tane yaptık. Onu da Doberman'a yaptık değil mi?
Evet. Şimdi kime atalım istek? Çok o birlik ayıcı.
Ee, bence şu an atmayalım. Biraz bekleyelim. Hatta diğer petlerimizle gezelim.
Ya da bu video dokuz dakika olsun. Bu video dokuz.
Yani tahmini ama.
Tahmini on dakika ya da.
Tamam neyse birine at bakayım. Şuna at. Bu.
Birlik ayıcısı var.
Ay o binek değil. Bence. Hmm, hareket eden kişilere at.
Bu.
Boş.
Hareket eden bu.
Tamam at.
Baktık bakalım. Şöyle bakalım.
Olmuyor.
Aa istek geldi bunu.
Aa istek.
Aa. Ne yaptım ben?
Kabul et.
Hayır.
Ee,
Aa. Arkadaş isteği atmış.
hmm. Tam çıkarırsın arkadaşlıktan. Yani boş yere niye?
Çıkaracağım zaten. Beni gerçek gerçek mi zannetti bu? O yüzden arkadaş isteği attı galiba.
Gerçek derken?
Gerçek YouTuber mu zannetti diyorum. O yüzden.
E, ne alaka? Sen YouTuber olduğunu söylemedin bile.
Hayır Y T.
Ya YouTuber falan değiliz biz.
Bak. Bir tane daha istek geldi.
Tamam. Şimdi koy Doberman'ına.
Ne koyayım? Bunu koydum.
Olur.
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 Hadi. Oldu.
Aldık. <laughs> Sakin ol. Gel buraya.
Oha!
Gel yanıma. Arkadaşlar şimdi çıldı. Ya Blob çok istiyordu kuzenim. O yüzden şu an çok mutlu.
Ama Doberman kötüydü bu arada.
Yani bir şey diyeyim mi?
Ama iki ayak.
Ejderhanı verip Blob aldın gibi düşün. Çok mantıklı şu an. Evet.
Evet video çok sardı. Ben şey yazarım ki. Ba aa.
Şu an arkadaşlar ikinci takasımızı yaptık resmen. Bin. Ay binek değilmiş bir de. <laughs> Bizim.
Binek uf.
Bakın artık bir blobumuz var. Çok iyi ilerliyoruz. Aşırı iyi ilerliyoruz. Siz bize şans getirdiniz arkadaşlar.
O ne? Ha Doberman'ı koymuş.
Bizim verdiğimiz Doberman'la geziyor. Hmm, blobumuz var. Ne dersiniz? Şimdi biraz ben takaslayayım. <laughs> Arkadaşlar şu an
Arkadaşlar bir yavaştan videoyu kapatalım biz.
daha iki tane yaptık. Şimdi şu Eymen bir dakika.
Ama video çok uzadı. Yok olmaz.
Tamam Eymen atalım bir. Ee, kaç
Biraz benim elim uğurlu. <laughs>
ee, arkadaşlar şimdi biraz böyle geziniyorum, hareket eden kişilere karşı bana yardım eder misin diyor da kendisi bizden zengin bence.
O o.
İşte edeceğim yardım, gir.
Aha, blobu koy bakalım.
Al.
<laughs>
Ben senden fakirim.
Yalan atıyor, bu çok zengin.
Evet çok iyi yalan atıyorlar. Biz de yaptık bir aralar. <laughs> Çünkü biz...
O o video olabilir. Ben eller olmadan atarım belki.
Evet. Arkadaşlar bu videoya elli like gelirse dilenci oluyorum videosu atarız.
Oha, çok fazla. Belki video patlamayacak, bir şey olmayacak.
O zaman en fazla hayır on like, tamam on like.
beş on. Takıldı.
on like gelirse aha Eymen, ay yok Eymen'in pedi var. Az önce durun şimdi pedimizi de alalım. Biraz da hızlı olmaya çalışıyorum arkadaşlar bir saattir. Çünkü hani hızlı olalım ki ay şu pembe blobla mavi blobu acaba takas edebilir.
Biz neye verdik de iki ayaklıyı aldık?
Ne?
Ha o uçanı verdik değil mi?
Uçanı verdik, Doberman aldık. Doberman'ı verdik, blob aldık.
Uf, çok iyi ilerledik bu videoda.
Tı tı tı. Ay çok kişiye girmeyelim. Sonra edit. Tamam şimdi dur.
Bence o işte gel.
Şu kişi. Aa istek geldim. Şimdi kesin bunu istiyor çünkü bunu da gördü beni. Tamam.
Tam binek işte.
Binek işte daha ne istiyorum? <laughs> Ne fark ediyor? Bunlar iki tane alayım. <laughs> Bak bende bu da var. Bu da var. Bu da var.
Bu da var. Glob. İyi iyi.
Çok iyiyiz şu an. Hayır. Hayır.
Ben dolar.
Onlar ne? Hayır sende olan. Sende bu var. Olabilir bu arada, bu uçuyor. Tamam hadi al bunu da ver. <laughs> Çok mantıklı takas yapıyorum. Bu uçuyor, bu uçmuyor, mantık.
Ama bu yüz bin aldım.
Ya. O da bizden almıştır. Hayır bana şeyi ver. Kuş istiyorum. Yaygın yazayım. Yaygın. Amigo tavşan bende yok ki.
Ben ha, tamam onu istiyorum.
Ya.
Hayır.
Sen ona karşılık yok olmaz.
Yaygın.
Bir de çok uzadı. Çık çık takasla.
Dur çıkmıyor. Ya şunu bana versin de atlayacağım oğlum. O uçuyor, bu uçmuyor.
Bu aynısı değil ki zaten.
Renkli yazsam. Renk.
Kedi.
Rengarenk, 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 rengarenk.
Ya çıktı ya.
Ya.
Dört tane falan oldu.
Ya şuna bir girelim.
Bu zengindir yüzde yüz hemen. Baksana kulaklığına bak.
Ya ne olacak ya? Aa, Noro'su var. Noro, binek.
Aa takaslarım.
Ama şu an takasta. Beklememiz gerekiyor.
Diyorum abi.
Bak sen de.
Kulaklığına bak şunu.
Tamam da ne alaka?
Zengin. Tekliflerden almış onu, parayla almış.
Bak bak birlik ayıcı gördüm burada. Hemen.
Evet birlik ayıcı.
Ay bu kim be?
Şu.
Yanlış kişiye girdim. Gel.
Git. Koşuyor koşuyor.
Ya niye ama niye niye? Sana şeyimi göstereyim. Blobum var. Blob'a girelim. Blob aldık.
Blob ne zaman gelmişti?
Bu blob önceki seri. Bir önceki seri. Bak. Ama ondaki daha iyi. Birazcık ben pedimle gezineyim. Amigo tavşan.
Ben çok uzadı, yok olmaz bitirek.
Aha hareket etti. Eli konuşma. Hadi kabul et, kabul et, kabul et, kabul et. Niye kabul etmiyor?
Ver bana be.
Şimdi arkadaşlar biraz fazla uzadı video. Çok azıcık yani son iki takas, son iki takastan sonra o da gereksiz kişilerle.
Evet. Son bir.
Tamam hadi son bir. O da Arda'nın hatırına. Son bir şuna hareket eden varlık lazım. Hareket etmiyor. Tamam.
Ben o blobu şeye karşılık veririm, adminin petine.
Ben de var. Bak bende bu var, bu var, bu var, bu var.
Blobu koy bakayım ne verecek.
Bakın. Hayır ya, binek olması gerekiyor.
Bu ne?
Bu yeni, sanırsam yeni seri ama
Bu ne? Futbol topu.
ona hiçbir şey vermem bu arada. Bizdekilerin hepsi binek. Bir tek bu değil, o da gereksiz bir şey zaten.
Onu da başka birine vererek mi boşuna?
Hayır. Al bunu, ver bana onu. <laughs> Tamam arkadaşlar neyse.
Bitti. Evet arkadaşlar.
Şimdi sizi uğurlayalım hemen. Şuradan uçalım. Koş. Koş. Bir saniye. Evet arkadaşlar, başladığım yere geldim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evet.
Şimdi ilk videomuzdu.
He, şimdi bitirelim.
Umarım beğenmişsinizdir.
Bilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten biz gayet güzel gitti. Bence sizin şansınızdı.
Ya,
Görüşürüz arkadaşlar. Evet. Sen.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.